Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Zonguldak Çaycuma'dayız diyoruz. Yanımızda kafe alanında faaliyetlerini gösteren Saffet Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Saffet Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kısaca sizleri tanıyalım.
Saffet Akbaş ismim, Çaycumalıyım. TTK'dan emekliyim. Bu işi şu anda yürütüyorum. Restoran işi yürütüyorum aslında. Bu kadar.
Buradaki faaliyetlerimize geçelim dilerseniz. Burada nasıl faaliyetlerde bulunuyoruz? Ürün çeşitliliğimiz nasıl?
Restoran kafe alanında faaliyet gösteriyoruz. Pide çeşitlerimiz var, ızgara çeşitlerimiz var. Bir de kahvaltı çeşitlerimiz üzerinde faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Ürün çeşitliliğimiz peki, ona değinelim. Pide dediniz ama burada kahvaltı, fast food tarzı ürünlerimiz de mevcut mudur?
Tabii ki, tabii ki fast food tarzı ürünlerimiz mevcuttur. Pide çeşitlerimiz yanında fast food tarzı ürünlerimiz de mevcuttur.
En çok tercih edilen ürünlerimiz şu dönemde nelerdir?
Genelde ızgara türleri daha çok tercih ediliyor. Adana, Urfa daha çok, İskender daha çok tercih ediliyor.
Çok güzel. Kafe ve restoran alanında dediğimiz noktada önemli iki başlığımız var aslında. Biri tazelik, biri hijyen. Tazeliği nasıl sağlıyoruz?
Ürünlerimizi genelde günü gününe alıyoruz. Günü gününe aldığımız için tazeliğimizi koruyoruz. Yarısı günü, daha doğrusu ertesi güne ürün bekletmiyoruz.
Peki burada ben hijyene de değinmek istiyorum. Hijyeni nasıl sağlıyoruz burada?
Genelde hijyen anlamında en önem verdiğimiz şey hijyendir. Eldiven, elemanlarımızın eldiven kullanması, iş elbiseleri giymesi bizim için önceliktir.
Aslında biz burada evimizdeki kadar rahat bir şekilde taze ve temiz yiyeceklerimizi tüketebiliyoruz da diyebiliriz.
Tabii ki diyebiliriz.
Tabii ben lokasyona da değinmek istiyorum. Lokasyonumuz tam olarak nerede?
Bölgenin en güzel yerine sahibiz. İki tane şelalesi içinde olan, bahçesi 170 kişi aynı anda yemek yiyebilen, geniş çocuk oyun parkı olan geniş bir alana sahibiz. Daha doğrusu güzel bir bahçeye sahibiz.
Aslında buraya gelen misafirlerimiz güzel bir şekilde doğanın da keyfini çıkartabilirler diyebiliriz.
Tabii ki doğandaki evini çok rahat çıkartabilirler.
Ekip arkadaşlarımızdan bahsedelim dilerseniz. Kaç kişilik bir ekip çalışıyor şu an burada?
8 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Evlere paket servisimiz var mıdır?
Tabii ki evlere paket servisimiz vardır.
Çok teşekkürler. Programı kapatmadan önce Saffet Bey, özellikle izleyicilerimiz ve müşterilerimiz için sizden bir mesaj alalım.
İşletmemiz Karabük Bartın Zonguldak üçgeninde çok rahat hizmet verebilen, huzur ve huzur içerisinde yemeklerini yiyebilen, rahatlıkla ailece oturulabilecek, açık ve kahvaltılarına, normal serpme kahvaltılarını yapabilecek, pidesinde ve öbürkü ürünleri rahatlıkla tüketebilecekleri bir yerdir burası.
Güvenle gelip burada taze bir şekilde doğanın da keyfine vararak yemeklerimizi yemeye devam edebiliriz diyoruz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.